Geliyor, yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Ha? Ee... Aa, aa, dilim! Aa, dilim kaldı, dilim kaldı. Dilim kaldı. Bırak, bırak beni götürme. Lan nereye götürüyorsun? <laughs> Geliyor, geliyor. Ne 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 ne. Ba. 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 Benim sevgilim yanımda yok. Nişanlım yanımda değil. Lanet olsun oğlum. Abi mi dedi o? Dur. Kardeşim. Hayır dur, atlama dur. Ben o ne lan? Aha, uçan biri geliyor. Aa Sabri. Lan. Uçan adam Sabri. Dur. Gel evladım amcana gel. Hadi. Hadi yapabiliriz. İnanıyorum. İnanıyorum yapabiliriz. Hadi. Hazır hazır. Aa, yes. Yes. İşte bu. İşte bu. Hmm.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Aa, lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun oğlum. Aa. Ee? Aa! Aa! What is that? Bu ne lan? Gather the sacrifice.
Ne yazıyor? Penis şeklindeki yemeğe hayır. Nimetle şaka olmaz lan. Dağılın lan. Sit. Aç. Eşyalı eşekler. Yeni evimiz burası olsun Neclam. Burada kuralım yuvamızı. Tamam, no penis. Tamam, penise hayır. Tamam, anladım. Aa, bak burası iyi. İyi bak, burası üç artı bir güzel. Bak bir de tüpleri de beleş veriyorlar. Bu ne ki lan? Oo Necla. Necla bu nasıl kullanılıyor? Kız. Aa! Necla. Necla. Dur orospu. Aa. Aa. Dur kız. Başımı tacı edeceğim demedim mi seni? Sırtıma bile alıyorum. Necla. Bu dünya bize küçük Necla'm. Bu dünya bize küçük. Koy verelim gitsin götüne Necla. Baba geliyorum, kaç önümden. Ölmek bize haram. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Seni seviyorum Jack. Seni seviyorum. Seni seviyorum Jack. Ah. Lan nasıl uysal keçi ya. Melek gibi keçi. O ne sikeyim. Sevgili dostlar, Easter GamersTv ailesinin güzel insanları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiğimiz affola. Bir başka Easter GamersTv macerasında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.